Ya komiserim, amirim yok, memur bey. Ben niye taciz edeyim karıma? Kendi karım benim o yani. Nikah Sinem benim 12 yıllık karım. 12, iki kere evlendik biz onunla. Niye taciz edeyim? Manyak mıyım ben kendi karıma?
Biz neler görüyoruz bir bilseniz.
Vallahi ne bileyim komiserim. Bize öyle geldi. Biz öyle zannettik uzaktan.
Memur bey şimdi. Yani tamam Ali biraz kabadır. Bazen hödüktür. Ama tabii bunun konumuzla bir alakası yok. Ya ama neticede kocamdır yani. Ben şimdi yalan söyleyemem. Öyle tehdit olsun, saldırganlık olsun vesaire. Öyle şeylerimiz hiç yoktur bizim yani. Hiç yoktur. Ümit bir şey söylesene sen de.
Tabii tabii memur bey, yani ben de kefilim. Hani hödüklük kısmına bir yorum yapmayayım ama tehlikeli bir tarafı yoktur Ali Bey'in be ya.
Anne ne oldu?
Annem bir şey yok kuzucuğum. Ay uykusundan kalkmış. Baban içti içti birazcık kapıya dayandı.
He, polis amca, Nusret amcaya selam söyle, tamam mı?
Baş üstüne.
Ay aferin öteki.
Burası tamam.
Burası da tamam. Eşiniz şikayetçi değil. İşlem yapmıyoruz. Yalnız bir dahaki sefere daha sakin olun.
Özür dilerim, abarttım galiba biraz.
Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum.
Neyi anlamıyorsun?
Gecenin köründe geliyorsun, zil zurna sarhoş kapıma dayanıyorsun. Bütün komşular ayağa kalkıyor, herkese rezil oluyoruz. Neden yapıyorsun Ali, derdin ne?
Meyhanede bir arkadaşımı gördüm askerde. Evli misin dedi bana. İşte sordum.
Yani?
Kaldım ben de işte öyle. Diyemedim bir şey sonra. Ha, evliyim dedim işte. Evliyim. Evli miyim? Değil miyim? Diyemedim işte. Sonra dedim acaba Sinem'e sorsalar ne derdi? Kendimi senin yerine koydum. Veremedim, cevap veremedim. Var mı bir cevabın Sinem? Yani bana verecek varsa söyle, bileyim bari, ben de hakkım.
Bilmiyorum Ali. Varsa da şu an bilmiyorum. İyi geceler.
Oğlan ne yaptı? Konuştun mu hiç?
Konuştum.
Ne yapmış?
Hiç.
Nasıl hiç?
Hiç işte.
Ya Esma delirtme insanı. Neymiş hali?
Çok merak ediysen kendi yara.
Yok aramam. O arasın.
Meraktan ölüysen ama.
Gene de o arasın.
Hay inadı kuruya sıcak.
Net elleme. Geçen olanı unutmadım. Hacizlik oluyor neden sonra benim haberim oluyor. Ya Urfa'da duysalar Mehmet Ağa'nın oğlu hacizlik olmuş diye o saat suratıma tükürürler.
Olmuşsa ne olmuş? Hırsızlık mı etmiş, namussuzluk mu etmiş? Kaptırdığı parayı da geri almış işte.
Aman laf söyletme oğluya. Ağız tadıyla oğluma bile sövemeyeceğim. Maho! Ben sıkıldım çıkacağım, daraldım.
Buyur ağam.
Maho'ya söyle arabayı hazırlasın ben çıkacağım.
Maho yok ağam, mühim bir işi varmış, onu halletmeye gitmiş.
Ne mühim işi varmış hayvan oğlu hayvanın?
Kardeşim rengi falan çok güzel olsun tamam mı? Anlaşılsın yani onu diyeyim ha. Dur bir saniye ya. Buyur ağam. He matbaadayım. He ağam. Şey için geldim. Baskı matbaası. Kartvizitim bitmiş de onun için geldim.
Kartvizit?
He kartvizit. Benim hani kartvizitim var ya peki size vermemişimdir. Yani üzerinde CO yazan ondan.
Bu muydu lan mühim iş dediğin?
Oğlum teessüf ederim yani koskoca Mehmet Ağa'nın kahyasının da kartviziti yoksa yani ayıp denen bir şey var yani. Olur mu?
Bırak gevezeliği çabuk gel. Çabuk!
Başüstüne ağam. Kardeş şimdi benim çok acil bir toplantıya gitmem lazım. Onun için başka sorun yoksa hemen gideyim ben. Ha.
Buydu değil mi sizinki?
Ha budur.
Mahir Tiryaki. Acarlar Aşireti CEO'su. Telefonu yazmışsın da adres?
Adrese hiç hacet yoktur. Çünkü yani <laughs> telefon yeter. Sadece telefon. Anladın? Yalnız burada yanlışlık olmaması gereken şey şudur ki burada CO yazıyor. O CO'yu yanlış yazmayasın yani. Böyle <laughs> CO mu falan yazma. CO'dur yani. Rezil kepaze olmayalım.
<laughs> Bizde yanlış olmaz abi. Saat 3 gibi gel al kartları.
Saat 3 gibi tamam. Hadi hayırlı işler.
Güle güle. Oo abla hayırdır?
Bizim kartlar yine bitti.
Basalım abla yenilerini.
Basalım basalım diyorsun da yine de az basıyorsun. İşin en civcivli anında kala kalıyoruz öyle.
Oy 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 kalbimi kırdın ama. Sen şuraya yaz bilgilerini. Telefon, adres yaz hepsini oraya.
Ayol ne adresi? Adres yazarsan polisler basar. Sadece telefon numarası yeter. Bana bak.
Ha.
Sen de geleceksin değil mi?
Basar getiririm abla.
Ay terbiyesiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.